İstanbul Sözleşmesi bizim İstanbul Sözleşmesi yaşatır demekten vazgeçmeyeceğiz. Biz kadınlar erkek adalet değil gerçek adalet istiyoruz. Şiddetin, kadın katliamının, tecavüz ve tacizlerin artarak sürdüğü, kadına karşı tüm şiddet biçimlerinin sıradanlaştırıldığı, L G B T İ artıların sistematik olarak hedef gösterildiği, toplumsal cinsiyet eşitsizliğinin yaşamın her alanında her geçen gün artarak üretildiğini görüyoruz. Faşist iktidarlarla yönetilen tüm ülkelerde kazanılmış haklara yönelik saldırılar, kadınlar üzerindeki beden politikaları Türkiye ile çok fazla gö- benzerlik göstermektedir. Türkiye'de Diyanet'le meş- meşrulaştırılan kadın düşmanlığı bizlere göstermekte ki faşi-, faşizmin kadın düşmanlığı dinci, gerici, gericilikten beslenmektedir. Çocuk istismarlarına karşı sessiz kalan Diyanet sistematik olarak kadın bedeni üzerinden erkekliği yeniden üretmektedir. Kadınların yaşamlarına karşı yapılan müdahaleyi asla kabul etmiyoruz. Ücretli emek alanına baktığımızda ise ya kadınlar üzerine yıkılan bakım emeği yüzünden ücretli ekmek alanına hiç dahil olmuyor ya da evdeki sorumlulukları öncelikle görüldüğünden güvencesiz kısmi zamanlı işlerde, ev eksenli işlerde kat be kat sömürüye uğranılıyor. Toplumsal cinsiyet rollerinden kaynaklı hasta ve yaşlı bakımı, çocuk bakımı, temizlik gibi toplumsal e, roller, hasta bakım, yaşlı bakım, çocuk bakımı ve temizlik gibi toplumsal yeniden üretimin işleri kadınlarla özdeştirilip değersiz görülmesinden bu işlere biçil-, biçilen ücretler düşük, güvencesiz oluyor ve bu alanda kadınların ücretli emeği de sömürülüyor. Eğitimin tüm kademelerinde toplumsal cinsiyet eşitliğinin adının bile geçmemesi için müfredat, müfredatlarda yapılan müdahalelerde çocuk istismarı, çocuk yaşta evlilikler artmaya devam ediyor. Çalışma yaşamında cinsiyet eşitsizliği derinleştirilirken kadınlara dönük mobbing ve ayrımcılık artıyor. Kadınların kamusal alanın dışında iten politikalar uygulamaya devam ediliyor. Eğitim hakkı gasp edilen gençler için endişeliyiz. Yurtlardan bir gece vakti kovulan kadın öğrenciler için endişeliyiz. Gelecek ve geçim kaygısı yaşayan, umutsuzluk içinde hayatları çalı-, çalınan, intihara sürüklenen gençlerimiz için öfkeliyiz. Yurtlarda önlem alınmadığı için göz göre göre ölümlere sebep olanlara karşı öfkeliyiz. ÇEDES protokolü adı altında laiklikten uzak, dinci gerici politikalarınızı dayatmaya çalıştığınız uygulamaları kabul etmiyoruz. Okullara manevi danışman adı altında din görevlileri atanmasını önlemek için mücadeleye devam edeceğiz. Ne çocukların ne de kadınların hayatı sizin kirli politikalarınıza malzemedir.
Tarikatlar talep ediyor, İstanbul Sözleşmesi feshediliyor. Bir grup erkek mağdur baba ilan ediliyor, nafaka hakkımız gasp edilmeye çalışılıyor. Hedef tahtasına konulan sanatçılar, gazeteciler tutuklanıyor. Kadınların sadece aile olduğunda, o şiddet dolu ailelerin içine hapsolduğunda varsayıldığı, L G B T İ artıların varlığının dahi yok sayıldığı bu dayatma düzenini kabul etmiyoruz. Bu faşizmin altında yaşamaya ve direnmeye çalışıyoruz. Bu ülkede hukuk toplumunun belirli bir kesimine karşı düşmanca işleniyor. Başta kadınlara, L G B T İ artılara ve muhalif, muhalif tüm kesimlere karşı. Ülke tarihinin en büyük ekonomik krizlerinden birini yaşıyoruz. Neoliberal ekonomi politikalarının sonuna geliyoruz. Gidişat bizlere gösteriyor ki yirmi bir yıllık A K P iktidarı halkı yoksulluğa, açlığa mahkum etmiştir. Hayat pahalılığı karşısında her geçen gün ezilen biz kadınlar krizin faturasını ödemekten yorulduk. Yoksulluk bu denli derinleşmişken çocukların bir öğün ücretsiz sağlıklı yemek hakkını okullardan kaldırdınız. Kadınlar zaten gittikçe daha fazla yoksullaşmışken, açlık sınırında yaşamak zorunda kalırken deprem durumu iyice gün yüzüne çıkardı. Yüz binlerce insanın göçük altında kurtarılmayı beklediği saatler, günler boyunca devlet nerede sorusunu soran insanlar halkın kendi dayanışması ile bu felaketi aşmaya çalıştı. Buradan tekrar soruyoruz, ödediğimiz deprem vergileri nerede? Böylesi bir felakette halka çadır satanlar, sermayeye rant sağlamak için hayatlarımızı hiçe sayanlar bizi ya da selde ya da depremde öldürüyor. Hayatlarımıza, kazanılmış haklarımıza, bizleri yokluğa, sefalete mahkum edenlere, bizleri evlere mahkum etmeye çalışanlara ve erkek devlet şiddetine karşı tüm isyanımızla bu yirmi beş Kasım'da da alanlarda olacağız. Kadının isminden dahi rahatsız olup kadın kelimesini bakanlıktan kaldıranlara karşı tüm öfkemizle meydanları dolduracağız. yirmi beş Kasım programımız. yirmi bir Kasım bugün saat on üç otuzda günlük P T T postane önü tutsak kadınlara kart atma. yirmi üç ve yirmi dört Kasım saat on beş kapalı yol kışlağın önü bildiri dağıtımı. yirmi beş Kasım Cumartesi saat on dört miting. Tüm kadınları ve L G B T artıları saat on dörtte Aydın Kanza Parkı'ndan Cumhuriyet Meydanı'na yürümeye, dayanışmamızı büyütmeye çağırıyoruz. Kadın Yaşam Özgürlük, Jin Jiyan Azadiya, Antalya Kadın Platformu.